Hot Wheels oynayacağız sizle. Göstereceğiz, tanıtacağız. Geçelim bakalım Hot Wheels'ı. Evet arkadaşlar. Şimdi Çan onu tak. Tak onu. Ben de şunu koyuyorum arkadaşlar. Hızlı, sabırlı ol Şamil. Ben de yol takayım. Evet arkadaşlar, bir de bu var. Su var, bir kural. Bunu takana kadar takınca çıt demeyi. Şamil ters taktığın için olmasın. <laughs> Da. Ters taktığını çıt deyince oluyor arkadaşlar. Çıt deyince gördünüz mü? Çıt dedi bitti.
Evet. Şimdi yolumuzu koyuyoruz. Sen karşı yolu yap, ben de bu yolu.
Şu dönen yolda yapacak mısınız?
Dönen yolu o yapacak, ben de atlayacağım.
Tamam.
Tam iki araba var. Şimdi yükseltelim bakalım. Şundan üçlüyü.
Kolay mı takılıyor?
Çok kolay takılıyor.
Çok kolay, evet. Ama ilk aldığımızda biraz zor takılıyordu.
Şu an
Siz ilk aldığınızda anlayamazsanız bu ne nasıl yapıyor diye.
Evet.
Anlayamazsanız bize söyleyin. Biz biliyoruz.
Tamam.
Biz istediğimiz
Çıkarırken nasıl çıkarılıyor peki? Çekmek mi gerekiyor?
su yok. Su ortasındaki şeye basıyoruz. O çıkıyor.
Kolaymış. Sen ne yaptın Eymen?
Ama bak. Bakın arkadaşlar.
Hı.
Bir de bak şurada şeyler var bak. Bunların altına bunun giymesi lazım.
Hmm.
Kenara, yoksa geç çıkabilir arkadaşlar. Valla size söz yapıyorum.
Tamam.
Söz. Ama bilemezseniz bizi izleyin de bakın da öğrenin.
Tamam. Şimdi sen ne yapıyorsun?
Ben dönme yolunu yapacağım.
Hmm.
bence ters. Onlar yol değil mi şu an?
Bunlar yol yol.
Evet, onlardan yapılıyor.
Bunlardan yapılıyor.
Gerçekten dönmesi çok farklı.
Evet ha. Dur ben takarım. Tamam sen onu tak.
Biraz zor tak.
Yollar güzelmiş ama eğilebiliyor.
Evet bakın arkadaşlar. Bir de bunu takmak için bundan takmayın. Böyle boş olsun burası, onlar takılabiliyor.
Hı. Evet. Harika.
Şimdi yolumuz devam etsin. Benimki.
Bunlar senin.
Hepsini takmak gerekmiyor galiba.
Ben şunu şurada koydum.
Evet, isterseniz takmayın hepsini.
Biz şimdi hepsini yapacağız. Abi, var mı? Versene. Bakla yok.
Şu fırlatmayı da ucuna takın isterseniz. Kırmızı var ya.
Hangi kırmızı?
Şu kırmızı fırlatıyor. Bunun ucuna takabilirsiniz.
Evet. Bundan bu kadar. Bundan bu kadar olsun. Bundan da dönmeli olsun yol o zaman buradan da. Takalım. Dönmeli.
Şöyle yapalım. Bu nasıl takılıyor peki?
Onun bak, onun sucu ama
Şu ucu takılıyor.
Hmm,
birisi kaybolursa sadece bunu takabilirsiniz arkadaşlar.
anladım.
Bize söylemeyin.
Tamam. O zaman parçaları kaybetmemeleri gerekiyor.
Kanalımızı beğendiyseniz videomuzun altına yes stickers'ından atabilirsiniz.
Tamam.
Aba, varmış ya. Anne bak sen görmemişsin bak.
Evet. Tamam, hazırsak başlayalım. Bunu da şöyle getirin buraya.
Arabam buldum ben araba.
Abi o benim.
Hayır.
Tamam.
Benim.
Tamam, deneyin.
O zaman o öbür günde de ben yapayım.
Ben burada yok.
Bakalım nasıl olacak.
Orayı ben yaptım mı? Her şey geç.
Anne arabayı olsun.
1, 2, 3. Evet.
Çok ileri gitti şimdi.
Arabaya sıra sıra Şimdi ben
Tamam, sırayla değişin.
O arabayı
Bir de şu yolu gösterir misiniz? Şu fırlatan nasıl oluyor?
fırlatan.
onu fırlatan mı? Bak.
Yollarını çekiyoruz. Arabamızı koyuyoruz buraya. Buna
Evet. Güzel. Oyundan iki tane de araba çıkıyor değil mi?
evet, biz bir tanesini bulamadık.
Evet.
Abi şimdi 3 tane
Şimdi diğer yoldan tekrar bir daha.
Tamam.
ben bundan yaptım.
Farklı farklı yollar yapılabiliyor değil mi?
Evet.
Evet. Biz şu an bunu yaptık. Görüşürüz.
Evet, oyunumuzun kutusu da burada. İsterseniz bu yolu yapabilirsiniz aynısını.
Şurada da tanıtıyor.
Evet. Bunlar da parçalarının sayısı.
Bu parçalı.
Biz bu oyunu beğendik. Size de tavsiye ederiz. Değil mi çocuklar?
Bilemezseniz bizim videolarımızı izleyebilirsiniz.
<laughs> Evet.